Siz de eminim benim gibi çok şaşıracaksınız. Şimdi size Adana'nın Yüreğir ilçesi belediyesine götürmek istiyorum. Çok önemli bir proje başlattı. Uyuşturucuyla mücadele acil eylem planı hazırladılar. Projeye destek olmak için Adanalı Fatih Terim ve Hülya Koçyiğit de oradaydı. Hem onlar hem proje bugün büyük ilgi gördü.
Davullarla, zurnalarla, dövizlerle, sloganlarla uyuşturucuya hayır dediler.
Yüz yıldır dünya uyuşturucuyla mücadeleye çalışıyor. Bu işe bir dur demenin zamanı geldi.
Adana Yüreğir'de uyuşturucuyla mücadele acil eylem planı projesi başlatıldı. Projeye destek vermek için Fatih Terim, Hülya Koçyiğit, sporcular, sanatçılar, siyasiler, akademisyenler Yüreğir'deydi. Onları gören cama pencereye, sokağa koştu. Atatürk Caddesi'ni yüzlerce kişi doldurdu. Caddede başlayan uyarı yürüyüşü Atatürk Parkı'nda sona erdi.
Buradan gençlere şunu demek isterim: korkmayın ve yardım isteyin.
Koçyiğit sadece uyuşturucu bağımlılarına değil, ailelerine de seslendi.
Birçok aile bu acıyı içinde çekiyor. Birçoğu da bunu açıklamakta e, zorluk çekiyor. Sanki utanılacak bir şey gibi. Hayır, değil. Bu bir hastalık. Bağımlılık diye bir hastalık söz konusu.